Anadolu Haber TV ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden Adıyaman Merkez'den sesleniyoruz. Yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren değerli bir isme konuk olduk. Tekinler Et Market'ten yanımızda işletme sahibi Halil İbrahim Tekin Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Halil Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Öncelikle ekip olarak bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet. Çalışmalarınızı konuşmadan önce değerli izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
2010'dan beri bu sektördeyim. 2025 sezonunda başladık Tekinler Et Market olarak. Allah'ın izniyle hizmet vermeye devam edeceğiz.
Çok güzel. Şimdi baktığımız zaman 2010 yılından beri sektörün içerisindeyiz. Çekirdekten yetişmeyiz diyebiliriz.
Aynen.
Nasıl başladı bu serüven? İlgi mi vardı? Buranın kuruluş hikayesi nedir?
Yani normal, hani 2010'dan beri çırak olarak başladım. Kasap isteğim vardı. Bir 5 yıl çıraklık yaptım. Ondan sonra halfa, ondan sonra usta olarak Allah nasip etti. Tekinler Et Market'i 2025'te açtık.
Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz tekrardan. Peki buradaki hizmetlerimiz neler? Açacak olursak buradaki ürün ve ürün gruplarımız neler?
Valla şu an normal günlük helal kesim, zaten mezbaneden günlük kesimimiz oluyor. Tavuk sektörü de aynı şekilde fabrikadan taze olarak günlük geliyor. Yani günlük her şeyimiz taze, öyle söyleyeyim.
Evet, et gruplarına baktığımız zaman bütün çeşitler bulunuyor sanırım.
Her çeşit var, aynen, tüm çeşitler var, sıkıntı yok.
Evet, aynı zamanda tavuk, yumurta gibi ürünler, bunlar günlük tedarik ediliyor.
Aynen. Günlük, aynen günlük her sabah 9'da gelir, akşam 5-6 gibi biter zaten.
Şimdi baktığımız zaman başarılı olmak için aynı zamanda biliyoruz ki ekip ruhu da çok önemli. Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Şu an 4 kişiyiz. Tüm personellerle de aramız iyi çok şükür. Aile gibiyiz yani, sıkıntı yok.
Harika. Peki ekibi oluştururken dikkat ettiğiniz noktalar var mıdır?
Yani öncelik samimiyet, saygı. Zaten hepimiz aynı yaş grubundayız. Çok şükür yani şu anlık bir sıkıntı yok. Hepimiz yani beraber ailemize gideriz, onlar bizim aileye gelir. Yani sadece iş olarak kalmıyor. Çok şükür yani şu an iyi gidiyor, sıkıntı yok.
Aile şirketi olarak çalışıyoruz, aile gibiyiz çalışanlarla.
Aynen.
Peki Halil İbrahim Bey'in çalışırken olmazsa olmazları var mıdır?
Olmazsa olmazımız hijyen, öncelikli hijyen yani. Diğer şekilde zaten hijyen olduğu sürece Allah'ın izniyle her şey gelir.
Evet, çok önemli bir noktaya değindiniz aslında. Hijyen ve temizlik konusunda ne gibi önlemler alıyoruz, çalışırken neler yapıyoruz?
Önceliğimiz dediğim gibi taze ürünler zaten geliyor. Günlük kontrol ediyoruz. Ondan sonra tezgahımız zaten günlük açılıyor. Eldiven önceliğimiz o zaten.
Dediğim gibi bu şekilde.
Evet, şimdi röportaj öncesinde bizler de fark ettik. Tezgahlarımız da aynı zamanda sürekli saat başı temizleniyor, değil mi?
Aynen aynen. Aynen öyle. Doğru.
Harika. Peki bunlar dışında geleceğe yönelik hedefleriniz var mı? Yeni projeler, düşünceler nedir?
Yani şu anda bu dükkanda devam ediyoruz. Gelecekte işi Allah nasip ederse büyütmeyi planlıyoruz. Kısmet diyelim.